Evet efendim, hayırlı günler. Bugün beşamel soslu tavuk yemeği yapacağız efendim. Şimdi malzemelerimiz şöyle: bu kadar soğan, 3-4 diş sarımsak, şu kapya biberimiz, 3-4 tane yeşil biber, bu mantarımız yaklaşık 250 gram, 200 gram civarında. Kaşarımız, bunun bir miktarını ayırırız, fazla gelebilir. Efendime söyleyeyim, tereyağı, biraz tereyağı kullanacağız. Biraz da ayçiçek kullanacağız. Bu tavuğun derisini koymuyoruz biz. Buzluktan çıkardık. Sade beyaz etini kullanacağız. Yaklaşık bu da yarım kilo falan geliyor. Yarım kilo biraz geçer. Bu unu tereyağına kavuracağız. 2 kaşık yaklaşık yemek kaşığıyla un. 2 su bardağı da süt kullanacağız. Şimdi önce soğanımızı, kapya biberimizi doğrayacağız. Şu şekil. Efendim. Bunu önce kavuracağız. Tereyağına. Böyle jülyen jülyen keseceğiz. Piyaz soğan gibi. Efendime söyleyeyim. Biberlerimizi aynı keseceğiz. Yani etiyle soğanı kavuracağız, sebzesini. İyice. Ondan sonra tepsiye döşeyeceğiz. Beşamel sosunu yapacağız. Üstüne vereceğiz. Kaşarla beraber üstüne koyacağız. Fırına vereceğiz. Pişireceğiz. Ve kendimiz yiyeceğiz. Çok basit bir yemek. Herkes bunu kendi evlerinde yapabilir. Çok da güzel olur. Nefis bir yemek olur efendim. Değişik. Evet efendim. Soğanımızı ve sarımsağımızı doğradık. Tenceremize atıyoruz.
Evet. Biraz atıyoruz içine efendim. Yaklaşık bir yemek kaşığı. Şimdi biberlerimizi doğrayacağız efendim. Evet, biberlerimizi atıyoruz. Şimdi mantarımızı doğrayacağız efendim. İstiridye mantarı bu. Çok güzel olur efendim bu mantar. Pazarlarda rahatça bulabilirsiniz. Çok lezzetli de bir mantar. Evet. Şimdi bunu ocağa koyacağız. Sebzeler kavrulacak. Az da azıcık yağ koyuyoruz. Yeterli. Evet efendim. Bu kavrula dursun. Bu da tavuğumuz efendim. Doğranmış olduğumuz tavuğumuzu attık içine. İyice kavuracağız onu. Sebzelerimizle beraber. Ondan sonra beşamel sosunu yapacağız. Biraz içine, biraz üstüne koyacağız kaşarını. Bundan süreceğiz efendim.
Beşamel sosumuza az tereyağı koyuyoruz. Aynısı gibi tekrar az da ayçiçek yağı koyacağız. Buradan tamam, bu kadar yeterli. 2 kaşık yaklaşık beşamel sosu için un koyuyoruz. Unumuzu güzelce kavuracağız. Evet. Güzel. Pul biberi karışık. Şöyle pul biberi karışık. Evet. Yeterli. Beşamel sosunu yaklaşık bu kadar yeterli. Yaklaşık 2 su bardağı süt koyduk. Kaynasın, kıvamına bakacağız. Az geldiyse ilave edeceğiz. Tamamsa, yeterliyse tamam. Ve içine az bir kaşar koyacağız. Tuzunu koyacağız. Şimdi bunların tuzlarını da koyacağız. Tabii biz devamlı tuzunu eksik atarız. Çünkü tuzlu sevmeyen olur. Tuzsuz olursa ilave ederler. Tuz olursa çaresi olmaz onun. Her zaman bir tık tuzu azaltacaksınız. Evet, kaynasın şimdi. Tavuğumuzun hemen oldu. Çok güzel oldu. Şimdi koyacağız. Şöyle. Diğer kısmında üstüne koyacağız. Oo, çok güzel oldu.
Tamam. Altlarını kapatıyorum şimdi. Hepsini bir miktar bunun içine koyacağım. Az bir şey. Tamam. Bunu karıştırıyorum bununla beraber. Evet efendim. Şimdi bunu tepsimize dökeceğiz. Geride kalan beşamel sosunu da üzerine dökeceğiz efendim. Şöyle. Kaşarımızı tekrar üstüne döküyoruz şöyle. Tamam. Fırına atacağız. Pişireceğiz. Yaklaşık 15-20 dakikada olur. 200, 250, 250 derecede pişireceğiz efendim. Basit bir yemek. Herkes bunu evde yapıp yiyebilir. Çok da güzel lezzet olur. Afiyet olsun efendim.